Hepinize merhaba. Bugün Wednesday beni aradı. Köyümüzde büyük bir sorun olduğunu söyledi. Ben de yardımcı olmaya köye geldim.
Şey Yiğit, köyümüze biri taşındı ama bu bizim için pek iyi olmadı.
He? Bu evde ne böyle?
İşte tam olarak da sorun bu. Taşınan kişi köylülerin can güvenliğini tehlikeye atıyor. Baksana şunun evine. T N T'lerden oluşuyor. Üstelik her yerde de tetikleyici var. Yanlışlıkla bassak filan tüm köy havaya uçacak.
Şey, yeni taşınan komşum, bir bakar mısınız? T N T'ler hakkında sizle konuşmalıyız. He? Ne yapıyor ya bu?
İşte bana da aynısını yaptı. Buradan gitmek istemiyor. Ve eve müdahale etmeye kalktığımız anda evi patlatmaya kalkıyor. O yüzden de bir şey yapamıyoruz.
Hmm, anlaşılan köyünüze sorunlu biri gelmiş. Ama merak etme, bu sorunu nasıl çözeceğimi biliyorum.
He? Ne yapıyorsun?
Şöyle, bu sorunlu komşuyu buradan gitmeye zorlamalıyız. İşte o yüzden şu anda buraya bir hayvan çiftliği inşa ediyorum ki gürültü çıkmasını sağlayayım. Amacım sorunlu komşuyu rahatsız ederek buradan taşınmaya zorlamak.
İyi de gürültünün olması onu buradan taşınmayı zorlar mı ki?
Wednesday, eğer sürekli olarak gürültü çıkarsa bir süre sonra insan rahatsız olur, başı ağrır. O yüzden de gürültülü yerden kaçmak ister.
Aa, çok mantıklı ya. Üstelik Yiğit gürültüden rahatsız olmaya başlayınca gürültüyü durduramayacak da. Çünkü gürültüyü hayvanlar çıkarıyor.
Aynen öyle. Burada burası yeterince gürültülü hale geldi.
Ay çok gürültülü ya. Şimdi ben o komşuyu taşınmasın da göreyim.
Taşınır taşınır, sen merak etme. Bizim tek yapmamız gereken onun gürültüden rahatsız olmasını beklemek.
Beş saat sonra. Yiğit Yiğit, sorunlu komşunun evi yerinde yok.
He? Dur bekle bakayım. Aa, harbiden yok. O zaman desene başardık.
Ee, evet işte bu be.
He? Bir dakika bir dakika. Şaka yapıyor olmalısın.
Ne? Gerçekten mi? Sorunlu komşumuz sadece evin yerini değiştirmiş. Halen daha köyümüzde.
Aynen, sadece gürültüden kaçmış. Normalde gerçek hayatta olsak evin yerini değiştiremez. Fakat Minecraft olunca kolayca değiştirebiliyor.
Ee, o zaman bu yöntem işe yaramadı.
Maalesef öyle ama pes etmek yok.
He? Ne yapıyorsun?
Madem gürültü çıkararak gönderemiyoruz, o zaman onu korkutarak buradan gitmesini sağlayacağız.
Aa, bak bu çok iyi fikir işte. Onu korkutalım. Bu köye geldiğine pişman edelim.
Pekala, o halde onu korkutmak için bu köyü hayaleti göstermemiz gerekiyor. İşte o yüzden burayı oldukça korkutucu hale getirmeliyiz.
Hmm, yalnız Yiğit, sorunlu komşu evden dışarı çıkmıyor ki hayalet olduğunu görsün.
Merak etme, bunu da düşündüm. Evden çıkması için ona küçük bir yem atacağım. Mesela buraya bir elmas bloğu koyalım. İnsanlar bedava para veya diamond görünce onu almak ister. İşte biz ise sorunlu komşuyu bu şekilde dışarı çıkaracağız. Ve onun bu yaptığımız alana gelmesini sağlayacağız.
Hmm, Hmm, bak bu çok iyi işte.
Ve tamamdır. Burası hazır. Bayağı bir korkunç oldu. Üstelik buraya hayalet resmi de koydum.
Hı? Bunu nasıl yaptın?
Wednesday, o bir resim. Onu mod yardımı ile oraya koydum.
Ay vallahi çok iyi ya. Çok korkutucu gözüküyor.
Sen bir de burayı geceleyin gör. Ama şimdi ise buraya bir kamera yerleştirmemiz gerekiyor ki o geldiğinde izleyebilelim.
Evet, hey hey.
Yalnız ben bu sefer işimi garantiye almak istiyorum. İşte o yüzden burada garip şeylerin olmasını istiyorum. Mesela geceleri tuhaf ve korkunç sesler gibi.
Hmm, peki tam olarak ne yapıyorsun?
Şu anda evin altına doğru bir tünel açıyorum ve neredeyse geldim sayılır.
Aa, dur dur, yapacağın şeyi anladım. Evin altına garip ses çıkmasını sağlayan şeyler koyacaksın.
Aynen öyle. Ama ilk olarak buraya bir zombi çağıracağım.
Hı? Niye zombi?
Çünkü Wednesday sorunlu komşumuz gece olduğunda yatmak isteyecek. Ama yakında zombi olduğu için yatağa yatamayacak. Bu sayede gece boyu ayakta kalmak zorunda olacak.
Oo, bak bu çok iyi işte.
Buraya ise bir müzik kutusu yerleştirelim. İçine de ara sıra tuhaf tuhaf sesler çıkaran bir tane müzik kaseti koyalım.
Ay vallahi çok iyi ya.
Ve burayı görünmeyecek halde kapatalım. Ardından ise buradan çıkalım. Şimdi tek yapmamız gereken geceyi beklemek.
Evet, hey hey.
Akşamleyin. Şu anda gece oldu ve halen daha sorunlu komşudan çıt yok. En iyisi bir de kameralardan bakalım. Gerçi kameralarla evin içini çok göremiyoruz. Ama orada duruyor.
He? O ne yapıyor öyle?
Aa, yatmayı deniyor ama farkında değil. Evin altında zombi var. O yüzden yatamaz.
Hey hey, yaşasın.
Şu anda biraz panik yaptı. Galiba tuhaf müzik seslerini duymuş olmalı.
Ay izlemesi çok iyi ya. Bence şu an kesin korktu. Baksana, etrafına bakınıyor.
Aa, dur dur Wednesday cama doğru yöneldi. Sesin nereden geldiğini anlamaya çalışıyor.
Hmm, şu anda bizim yaptığımız yeri gördü. Acaba oraya gidecek mi?
İnşallah diyelim. Şu anda sandığa yöneldi. Galiba malzeme alıyor. Evet evet malzeme alıyor. O zaman oraya gidecek.
Evet, hey hey.
Dur dur izlemeye devam edelim. Hmm, bak bak şuna. Elmas almak için eline kazma almış.
Alsın alsın. Bizim istediğimiz şey de bu. Ben onu birazdan hayalleri alana doğru gidince göreceğim.
Ay vallahi burası aşırı korkunç gözüküyor. Evet evet oraya doğru yaklaş ve boom. Ee, ee, korkmadı.
Yok artık. Ne yapıyor?
La orada hayaleti var. Korksana. Aa, sanırsam Wednesday bunun bir oyun olduğunu anladı. O yüzden de korkmadı.
Tabii anlar Yiğit. Onu buradan göndermeye çalıştığımızı biliyor. O yüzden de bunu tahmin etmiştir.
Evet vallahi öyle gözüküyor.
Of, bu çok kötü oldu. Galiba bu gidişle Onu buradan gönderemeyeceğiz.
Dur dur hemen pes etme. Göndermenin elbet bir yolunu bulacağız. Şu an bana sadece bu sorunlu komşu hakkında bilgi lazım.
Hı? Ne yapıyorsun?
Sorunlu komşunun bilgilerine bakıyorum. Belki bir açık falan yakalayabiliriz. He işte burada. İsmi İrem'miş. Köye dün sabah iki kişiyle birlikte giriş yapmış. He bir dakika bir dakika. İki kişi mi?
Şey evet, dün yanında bir erkek ile geldi. Sanırsam sevgilisiydi.
E o zaman niye tek yaşıyor?
Çünkü evi yapıyorken kavga ettiler, ayrıldılar. Ondan sonra da sorunlu komşumuz bu T N T'leri yaptı.
Ya Wednesday, bunu bana şimdi mi söylüyorsun? Bunu baştan söylemeniz gerekiyordu. Sorunlu komşumuz sevgilisine kızdığı için bu evi yapmış. Onun dikkatini çekmek istiyor.
Aa doğru ya.
İşte biz ise onları barıştırırsak bu sorunu çözmüş oluruz.
Ay bu benim hiç aklıma gelmedi ya.
O halde yarın sabah onları barıştırıyoruz.
Tamamdır, sabahleyin.
Şu anda sabah oldu. Biz ise İrem'in sevgilisinin evine gidiyoruz.
Yiğit, köy kayıtlarına göre İrem'in sevgilisinin yeri burası. Burada yaşıyor.
Hmm, pekala. Beyefendi, pardon, bir bakar mısınız?
Şey, sizle İrem hakkında konuşmamız gerekiyor da.
Bana İrem demeyin, o sorunlu biri. Bir doğum gününü unuttum diye sabahtan beri bana hakaret etti ve benden ayrıldı.
Kız burada haklı.
Hey Wednesday.
Tamam tamam sustum.
Şey beyefendi, öncelikle kendimizi tanıtayım. Biz bu köyün sahibiyiz ve sizin bu ayrılığınız köyümüze yansıdı. Kız sizden ayrılınca sizin ilginizi çekmek istedi. O yüzden de evini T N T'lerden yaptı.
Zaten ben buna müdahale etmeye kalktım. Ondan kaç kere özür diledim ama kabul etmiyor.
Hmm, ya Wednesday, ben bu tarz şeyleri hiç anlamıyorum. Yardımın lazım. Ben burada biraz tıkandım.
Şey beyefendi, söylediklerinize göre kız arkadaşınız sadece sözle özür dilemenizi istemiyor. Bir eylem veya ne bileyim bir şeyler yaparak özür dilemenizi istiyor.
Hmm, bak bu konuda haklı olabilirsin. Beyefendi, ben sizi nasıl barıştıracağımı biliyorum. Gelin benimle.
He? Yiğit ne yapıyorsun?
Barışmaları için romantik bir şey yapıyorum. Sen demedin mi? Kız özür dilemesini bir şeyler yaparak istiyor diye. İşte ben de o yüzden romantik bir şey yapıyorum.
Hmm, iyi de bunun senin değil, onun yapması gerekiyor.
Hmm, o halde beyefendi buraya gelin. Bu fırlatıcıları ve havai fişekleri alın ve bunları kalp şeklinde dizin.
Tamamdır.
Dizmeniz bitince kızı buraya çağırın. Ardından bu butona basarak kızdan özür dileyin. Emin olun bu yöntem işe yarayacak.
Tamamdır dileyeceğim. Her şey için sağ olun.
Wednesday gel gel buradan uzaklaşalım. Kendisi yapmış gibi görünsün. Bir de kız filan görür.
Doğru diyorsun. Şey Yiğit, Sence bu yöntem işe yarayacak mı?
Umarım işe yarar diyelim.
Aa Yiğit bak bak dizmeyi bitirdi. Şu anda harekete geçiyor.
Hadi beyefendi, göreyim seni.
Aha şu anda İrem'e seslendi ve butona da bastı.
Evet, işte bu. Şu anda özür diliyor. Hadi hadi, özrünü kabul et.
Aha dur, kız dışarı çıktı. Şu anda konuşuyorlar. Galiba gerçekten başardık.
Büyük ihtimalle öyle gözüküyor. Üstelik kavga da etmiyorlar.
Hı? Yiğit şuna bak, kız yerde evden uzaklaşıyor.
Aynen öyle. Sevgilisinin evine gidiyor. Yani normal eve.
İşte bu be. O halde evden çıkmışken şu T N T'leri kaldıralım da kimseye zarar gelmesin.
Oo, vallahi bir sorun daha çözdük. Arkadaşlar bugünkü maceramız da böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O halde sonraki videolarda görüşmek üzere.